Hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın ya? İki gündür görüşemiyoruz bak. Bak, kıymetini bil, kıymetini bil. Kahve yaptım. Tam üstüne geldin. Şimdi sana da yapıyorum, tamam mı? Kahvesimiz orta şekerli mi, şekersiz mi, şekerli mi? Hangisi? Orta. Tamam. Şimdi hazırlıyorum ben sana. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Biliyorum, biliyorum. İki gün sonra geleceğim dedin, geldin. Aferin sana. Aferin. Yani tebrik ediyorum seni. Bir de sürpriz yaparak geldin. O ayrı hoşuma gitti. İkincisi şanslısın. Kahvenin üzerine geldin. Şimdi kahve içe içe muhabbet ederiz. Avustralya'ya sana nasıl geldiğimi anlatırım ben. O uçak yolculuğunu falan. Gel gel otur şöyle. Ben de sana şey ayakta mı duracaksın? İyi tamam şey yaparız sonra geçer otur konuşuruz zaten ne olacak vakit bol. Gün bizim gün. Kahveden sonra yemek falan da yeriz tamam mı? Öyle hemen gitmek yok. Tamam tamam. Senin işler nasıl nasıl gidiyor? Bir sorun yok değil mi? Eminsin. Tamam tamam. Kahveyi makinede mi yapayım cezvede mi yapayım? Cezve. Onda tamam. O zaman başlayalım şimdi. Sonra da senin maceraları dinleyeceğim. Dedikodular birikmiştir sende. Yani kaçmaz benden, kaçmaz bu gözlerden kaçmaz. O dedikoduları alırım senden. Neyle mi gittim? Şuradan bindim, bastım, göbeği döndüm, vardım. Ya ne şöyle nasıl gittin diye bir soru mu olur Allah sen ya? Tamam tamam. Ee, Qatar Airways'le gittim ben. Qatar Airways'le gittim. Direkt Ankara'dan uçuşu olduğu için, Ankara'dan uçuş değil, Ankara'dan kalkışı olduğu için direkt Sydney'e, daha doğrusu Ankara, Katar, Doha, Sydney. Öyle diyeyim sana daha iyi olur. Öyle olduğu için onu seçtim. Emirates de vardı fakat Emirates İstanbul kalkışlı olduğu için şey oluyordu. Ee, nedir onu seçmedim. Direkt hani buradan bineyim gideyim ben öyle tantanaya gelmek istemedim yani. Bir de dedim uzun yolculuk yorulur muyum eder miyim ne olur psikolojim ne olur. O şey yapmak istemedim kendim böyle aman şunlarla bunlarla uğraşayım şunu yap bunu yap uğraşayım falan istemedim. Dedim aktarmaysa tek aktarma mis. Bazılarına baktım iki üç aktarma olanlar var. Veya iki aktarma var günün bir tanesini havalanına geçiyor. Dedim ne yapacağım onda ben?
Neyse. Ee, Katar'la şey yaptım ben. Uçtum, Qatar Airways'i seçtim. Ee, normal zaten biliyorsun prosedürleri, işte iki saat öncesinden havalanında ol falan filan derken böyle. Tabii o ayrılık süreçlerini anlatmayacağım. Oralar duygusal. Boş ver. Sonra yine kötü oluyor insan. Ee, şimdi ben bileti aldım. Ee, check-in'imi yaptırdım. Yerim, koltuğum falan belli. Sadece havalanda valizi vereceğim. Valizi verdim. Ee, tabii hani hata olmaz, şudur budur falan diye şey yapmadım ben. Biletlerdeki o koltuk numaralarını kontrol etmedim. Hani benim listemdekiyle aynı mıdır diye. Normalde ben deli gibi kontrol ederim. O aynı mı, o aynı mı, işte rezervasyon kodu aynı mı falan hepsine bakarım ben deli gibi. Bakmamışım. Ee, neyse yukarıda annemlerle oturuyoruz. Dur bakayım dedim, hani bir şeylik var mı yok mu terslik, son bir check yapayım dedim. Baktım Ankara'dan Doha'ya giden e, biletimde koltuk değişikliği var. Ben böyle bir panik, aa ne oldu ne bitti falan filan. Ama şöyle bir hata var, adamlar bana söylemedi yani, açıklama yapmadı. Hani bu bu sebeplerden dolayı sizin koltuğunuzu değiştireceğiz. Hani sizin için sorun olur mu olmaz mı diye bir şey danışmadılar yani. Sormadılar daha doğrusu. Neyse ben hemen aşağı indim yine check-in noktasına. Orada ilgili bir tane supervisor çocuk vardı. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Aşırı iyi bir hizmetleri var. Yani Ankara'dan Avustralya'ya kadar yemin ediyorum böyle mükemmel bir yolculuk geçirdim. Onu garanti ederim yani. Ee, tabii bu süreçte senin o yolculuktaki binen yolcuların şeyi de önemli. Kitle de önemli. Şimdi benimkiler iyiydi. Güzel geçiyor ama kötü geçenler de var. Çünkü arkanda, sağında, solunda oturanlar önemli yani. Her ne kadar şirket iyi olursa da. Çocuğa söyledim ya, dedim böyle böyle bir durum var. Hani benim biletimdekiyle rezervasyon yaptırdım, koltuk numarası aynı değil diye. Onlar da hemen açıklama yaptılar ya, dediler hani buradan Ankara'dan Doha'ya olan uçuştaki e, yolcu sayısı yani yüzde ellinin de azı az bir miktarında dediler. O yüzden hani uçağın dengesini sağlamak için böyle bir ayarlama yaptık dediler. Ben de dedim ki tamam hani bunu biliyorum, uçak dengesidir, şudur budur, havacılık deneyimi var ama ben dedim bu yeri özellikle seçtim, hani geri alabilir miyiz de hemen hiç ikiletmedi. Tamam dediler, buyurun hemen alalım. Kıza sistemden o yeri açtırdı. Hemen check-in'den yine yeni biletimi verdiler. Onu hallettik çok şükür. Ee, Zaten şeyde pek fazla bir şey yok. Ee, Do- Ankara'dan Doha'ya zaten üç üç buçuk saatlik bir yolculuktu. Gayet de iyiydi. Asıl e, yani normal bir uçak yolculuğu. Hostesler gayet güler yüzlü, servisler şunlar bunlar iyi, anlayışlılar. Onlarda hiçbir sorun yok. Asıl benim şaşırdığım olay Doha'da başladı. Ee, Doha'ya geldim. Hamad International Airport. Bu arada ben şey yaparım böyle bir e, gideceğim zaman havalanlarının böyle bir haritalarına bakarım. Hani ne nerede nasıldır, ben hangi noktadan inersem hangi çizel e, hangi yönde gidip o ortak alana ulaşabilirim veya hangi kapılara nasıl giderim falan diye bakarım hani ilk defa gidiyorsam o havalanına. Onu da yaptım. Baktım yani biz uçaktan indik. Security'den geçeceğiz. Ben böyle bir hızlı geçiş görmedim yani. Aşırı iyiydi. Ya da hani bizim indiğimiz saatte e, yoğunluk, o havalanı yoğunluğu azdı. Biraz da sebebi ondan da olmuş olabilir. Ama şöyle de bir durum var. Çok organize çalışıyorlar. Yani bu mesela benim dikkatimi çeken en büyük şey oldu. Aşırı organizeler. Yani şimdi X-ray e, line'ı var. Ee, bu işte kutuyu alıp hani bizim normal havalanına giderken işte kutuyu alıyoruz, çantadır, cekettir, bilmem nedir koyup X-ray'e veriyoruz ya. Yani bizdeki self servis adamlardaki öyle değil. Hem X-ray'de oturan bir güvenlik var. X-ray'in girişinde ve çıkışında, bant çıkışında birer görevli var. Adam zaten kutuyu hazır ediyor. Sen sadece çıkarıp yani koymuyorsun bile. Adam senden alıyor, koyuyor. Halbuki arada bir kutu var. Sen de koyabilirsin yani. Yok, adam aldı koydu, adam aldı koydu. Çıktım hemen çat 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 verdiler. Çok güzel, seri bir şekilde gitti. <clears throat> Ben de hani kapım nerededir ki falan diye bir bakınıyorum ediyorum. Meğersem hemen indiğim yerin bir merdiven aşağısı, yani bir kat aşağısındaymış benim kapıda. Güzel dedim o. Tamam, dolaşmayacağız. Kapıyı da buldum. Dedim bir şey yapayım, bir lavaboya gideyim, bir ihtiyaçlarımı gidereyim der dedim. Lavaboya girdim. <clears throat> Bir görevli adam. Dedim herhalde şey yapıyor. Hani lavaboyu temiz yani e, lavaboyu diyorum pardon, hani tuvaleti temizleyen bir adam dedim herhalde görevli. De öyle değil. Adam sanki ben kendimi şey zannettim ya, bir V I P yolcu gibi bir, bir şey zannettim. Yani adam geldi dedi hoş geldiniz işte dedim sadece küçük bir ihtiyacımı gidereceğim dedi. Tamam tamam. Benim gireceğim kabinin kapısını açtı, orayı temizledi, dedi buyurun hazır dedi. Ee, neyse çıktım, elimi yıkayacağım. Adam dedi buyurun ben bu lavaboyu şimdi temizledim. Buyurun burada yıkayın. Ondan sonra elimi yıkadım dedi, çekti dedi buyurun peçeteniz falan dedim. Ne oluyoruz? Ben şaşırdım. Ben de adama dedim sağ ol kolay gelsin şöyle böyle.
Ama adam hani bunu herkese mi yapıyor, sadece bana mı yapıyor bilmiyorum. Fakat ama şöyle bir fark var. Benle beraber bir adam daha girdi aynı anda. O adama öyle bir muamele çekmedi yani. O adama öyle bir muamele göstermedi. Dedim Allah dedim sağ olsun, teşekkür ederim. O çok büyük etki bıraktı bende. Bir de havalanı o kadar güzel ki eğer e, mesela A B kapılarından birinde eğer uçuşunuz işte varsa havalanın içinde şöyle bir e, tren değil de ufak metro sistemi var. Hani böyle şu yani atıyorum normal metro uzunluğu şu kadarsa bu bu kadar. Yani çok güzel sistematik çalışıyor. Yani on numara bir havalanı hoşuma gitti yani. Ee, oradan da benim e, Katar'dan Avustralya'ya gideceğim uçaktı. Bu Airbus A üç yüz seksen tipi uçaktı. Bu iki katlı yolcu uçağıydı. Üf dedim şimdi dedim bu dedim nasıl geçecek dedim. Ankara'dan gelirken uçak boştu, yayıla yayıla geldim. Dedim şimdi şeyden nasıl olacak? Doha'dan Sydney'e dedim nasıl geçecek dedim o on dört saat. Neyse dedim yürürüm ederim falan. Uçağa bir bindim. Uzay mekiği gibi bir şey zaten. Hani geniş, havadar. Yani uçağa binmiş gibi hissetmedim kendimi. <clears throat> Neyse koltuğuma geldim oturdum. Diz aralığı falan muhteşem. Televizyon, yani teknolojik şeyini anlatmıyorum. O zaten mükemmel yani bir yolculuk sırasında, özellikle uçak yolculuğu sırasında neye ihtiyacın varsa adam sana zaten bütün önüne sunmuş. Yani sen sadece uç diyor. Güzeldi yani. Dokunmatik ekran, şöyle bir kumandası var. O da doku istersen oradan da yönetebiliyorsun falan. Hani televizyondaki izleyeceğin şeyi, ne bileyim oyun oynayacaksan oyununu falan. Ben yine tabii koridor tarafındaydım. <clears throat> Yalnız şu dikkatimi çekti. Katar'da hep böyle bir çekikler çalışıyor. Dedim niye acaba bunlar çalışıyor hala da bilmiyorum. Yani çok fazla var. Hani tamam bu eşit sayıya böyle benim bakış açıma göre tabii ki de. O çok fazlaydı. Niye anlamadım? Çünkü bir iki tane böyle suratsız olanlar vardı. Onun pek hoşuma gitmedi ama hizmet dediğim gibi yine güzeldi. İstediğin zaman istediğin bir şeyi isteye böyle öf püf diyen yok. O derece iyi yani. Tabii ki sonrasında Avustralya'ya geldik. Avustralya'ya geldik. Çok basit bir havaalanı gördüm böyle. Yani basitti benim bakış açıma göre. Çok basit yapıda. Fakat e, vatandaşlar için şöyle bir güzel durum yapmışlar. Ben hani onu şeyde görüyordum. E, YouTube'da izlerken hani Sydney International Airport'un içi işte yolcular nasıl giriş çıkış yapıyor falan onu izlerken böyle bir sarı makine gibi bir şey var. Scanner gibi bir şey. Bunu tabii sadece vatandaşlar kullanıyor. <clears throat> Ee, böyle gümrükte hani polisle bir yüz yüze olmanıza falan gerek yok. Şeyi sokuyorsunuz oraya, pasaportunuzu o scanner'a sokuyorsunuz. Ee, şimdi her seferinde mi aynı soru soruluyor onu bilmiyorum şahsen. Fakat hani benim o scanner'a pasaportumu sokuyor, şöyle bir soru geldi. Hani şu kadar süre içerisinde bir Güney Afrika mı, Afrika e, seyahatiniz mi ne, öyle bir şey oldu mu diye bir soru çıkıyor. Ben yapmadığım için hayıra bastım. Hemen oradan bana e, geçiş bileti veriyor. Hani boarding geçiş e, boarding diyorum, özür dilerim. Gümrük geçiş bileti veriyor böyle. E, böyle mekanizma gibi bir şey var. Hani tabii böyle sıralı sıralı. Oraya geçiyorsunuz. Biletinizi o işaret edilen yere veriyorsun. Yani daha doğrusu oraya sokuyorsunuz. Karşınızda bir fotoğraf makinesi gibi bir şey. Hani pasaportta nasılsanız, nasıl böyle hani gözlük, şapka, mapka yoksa orada da aynı şekilde çıkarıp böyle flash çakıyor, tanıyor. Dedi geçin buyurun. Sonrasında uçakta bu arada şey veriyorlar size, böyle declaration form veriyorlar. Bu declaration form dediğimiz olay da şu. Avustralya'ya gelirken hani hangi adrese gidiyorsun, senin bilgilerini alıyorlar. Ee, onun sonrasında hani yanında bir yiyecek, içecek, bir medicine, ilaç, şu bu falan bir şey getiriyor musun diyor. Onları eğer varsa deklare et diyor. Hatta yaklaşırken uçakta anons ediliyor. Yani özür dileme, görevini yap tarzında bir anons e, şey yapıyor böyle, hmm, kısa bir videosu gösteriliyor bu konuyla ilgili. Zaten adamlar her şeyi sen gelmeden varmadan önce kontrol ettiği için sen istediğin kadar istediğin her şeyi savun yani, adamlar biliyor senin valizinde neyin ne olduğunu ne bittiğini. Adama formu da verdim. İşte daha doğrusu özür dilerim, şeyden geçtim. Gümrükten geçtim ben. Elimde declaration form, pasaportum. Ee, adam baktı, tamam dedi, geç dedi. Sonra çıkışımı yaptım. Ee, Devamını şöyle anlatayım istersen. Şöyle bir yemek yiyelim. Yemekten önce şu kahvelerimizi soğutmayalım. Bir kahvelerimizi içelim. Tamam mı? Sonra da yemek yiyelim. Devamında da sana şey anlatayım ben. Bu Avustralya'daki ilk izlenimlerim neydi, ne oldu, ne bitti derken öyle atraksiyonlu bir şey yaşamam ama bir izlenimlerimi anlatayım sana da eğer böyle yarın bir gün gelmek istersen e, bir senin için şey olur böyle, e, önden bilgi olur. Hani çünkü ben e, Ne anlatıyorsam sana hani ben kendi gördüğümü, kendi yaşadığımı anlatıyorum yani. Öyle genelleme yaparak anlatmıyorum. O öyle çok hani video izledim ben, genel anlamda böyle bir genelleme yaparak anlatıyorlar ediyorlar. O benim pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Hani dedim ben ne kendim ne yaşıyorsam, kendim ne görüyorsam, kendim ne hissediyorsam onu anlatacağım sana. Ee, sen de hoşuna gider. Gider. Tamam mı? Hadi şey yapalım. Ha bak unutma. Sen bunu yapmadın, takip ediyorum. Bak herkes üye oldu. Kanalıma abone oldu. Bak sen daha olmadın. Bir kanalıma da abone ol, olur mu? Bana bir destek atarsın. Bir de orada bak beğeni butonu var. Ona da bas. O da şöyle bir şekilli şukullu falan duruyor. Tamam mı? Hadi gel şimdi şey yapalım. Bir kahvelerimizi içelim soğutmadan, sonra da yemek falan yiyeceğiz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.